Nubik kızların herhangi bir arabasını kazanacağını söyledi.
Bırak o kakasını yesin. Dünyanın en hızlı arabası olan Bugatti'yi aldık.
Aptal kızlar, hız önemli değil. Önemli olan boyut. Canavar kamyonum sizin Bugatti'nizi küçük parçalara ayıracak.
Bunu daha göreceğiz.
Sonraki meydan okuma, küçülen kemerler.
İğrenç. Nubik, neden bu tuvaletleri berbat ettin? Burada korkunç bir koku var.
Kızlar harika. Şimdi sıra Nubik'te.
Aman, benim acemi hesaplamalarıma göre canavar kamyonum buradan geçemeyecek.
Nubik tam bir kaybedensin. En iyisi pes et. İnsanları güldürme.
Daha iyi izleyin. Vahşi hayvanın bu oyun bilgisayarlarının hepsinden kolayca geçiyor. Ne dersiniz kızlar?
Nubik çok komiksin. Bizim Bugatti'mizin atlayamayacağını mı düşünüyorsun?
Bence altınıza yaptınız.
Bakalım kim taş duvarı yıkabilecek?
Gözlerim kapalı bile yaparım bunu. Kolay.
Sakin olun kızlar. Her şey yoluna girecek. Bize inanıyorum.
Kızlar nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Nubik, oyunlar bitti. Sadece biz kendi Bugatti'mizle devasa ölüm çukurunun üzerinden atlayabiliriz.
Acaba Nubik başarabilecek mi?
Neden kızlar bu videoyu izleyenlerin sadece yüzde iki erkek olduğunu söylediler?
Bu saçmalık. Eğer erkeksen beğen ve abone ol.